Amerika'nın çok gizli İHA'sı Çin yakınlarında görüldü. Bu Hindistan, Amerika, Çin askeri çatışmasının başlangıcı olabilir mi? Tanık olmaya hazır mısınız? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Amerikan ordusuna ait olduğuna inanılan gizemli bir uçağın Filipinler üstünde uçarken görülmesi, Pentagon tarafından Çin'e casusluk yapmak için konuşlandırıldığına dair spekülasyonlara yol açtı. Öte yandan Komünist devlet, P L A jetlerinin Hindistan sınırındaki Tibet bölgesine bomba attığını gösteren bir video paylaştı. Bu gelişmeler, Çin'in merkez sahnesinde olduğu Hint-Pasifik bölgesindeki mevcut jeopolitik gerilimlere işaret ediyor. Kendini gökyüzü gözlemcisi ilan eden Michael Funit tarafından iki Eylül'de çekilen bir fotoğrafta yüksek irtifalarda uçan, Filipinlere doğru ilerleyen drone benzeri bir nesne görülüyordu. Michael, The Aviationist'te uçaktan herhangi bir ses duymadım. Fotoğrafı San Roque Belediyesi, Sta Sorsogon'un Magdalena eyaleti Virici'nin en üst tepesinden çekerken gün doğumu ve gün batımı yakalamak günlük rutinim olduğu için gün doğumunu bekliyordum açıklamalarında bulundu. Kısa süre sonra fotoğraf sosyal medyada dolaşmaya başladı. Fotoğrafta gösterilen şekil ve iz, uçak gözlemcisi Rob Kolinski'nin Ekim iki bin yirmide Kaliforniya'daki Edwards Hava Kuvvetleri Üssü yakınlarında yakaladığı fotoğrafa çarpıcı bir benzerlik gösterdi. Görüntüler ayrıca Amerika'nın açıklamasına göre daha önce iki bin on üç yılında Havacılık Haftası tarafından bildirilen Hava Kuvvetleri'nin gizli uçağı R Q yüz seksene benziyordu. Forbes tarafından bildirildiği üzere silahlı bir drone olan bu R Q yüz seksenin Guam'dan Çin çevresinde operasyonlar yürütmek için uçtuğuna inanılıyor. Forces raporunda bir Northrop Grumman ürünü olduğu bildirilen gizli insansız hava aracının Amerikan Hava Kuvvetleri'nin yüksek oranda savunulan düşman hava sahasında uzun menzilli, nüfuz eden hava keşifleri yapma ihtiyacını karşıladığı belirtildi. Bu arada Çin, Tibet'teki P L A tatbikatlarının video görüntülerini paylaştı. Bu tatbikatlar çeşitli birimlerin birlikte çalışma yeteneklerini test etmenin yanı sıra son birkaç ayda bölgede konuşlandırılan yeni silahları test etmek için yapıldı. Askeri uzmanlar bu Tibet tatbikatlarını Çin'in Hindistan'a uyarı atışları göndermesi olarak nitelendirdi.
Nükleer silahlara sahip iki komşunun orduları bir yıldan fazla bir süredir Doğu Ladakh'ta bir sınır anlaşmazlığında kilitli durumda. P L A Daily web sitesinde altı Eylül'de paylaşılan bir video, Halk Kurtuluş Ordusu'nun Tibet askeri bölgesinden dört bin yedi yüz metre yani on beş bin dört yüz feet yükseklikte bir düşman komuta merkezini işgal eden çeşitli birimlerini gösteriyor. Bu tatbikatta düşman belirtilmemiş olsa da eski bir P L A eğitmeni olan Song Zhongping bunun bariz olduğunu söyledi. Song, bu çok üniteli ortak tatbikatlarda P L A'nın simüle edilen düşmanının Tibet askeri bölgesinin yüksek irtifa hava savunmasını ve saldırısını test etmeyi amaçlayan eğitim hedefiyle Himalayalardaki Hintli muadili olduğu çok açık dedi. Video klipte Tibet topçu birlikleri hassas saldırılar gerçekleştirmek için uzun menzilli roket atarları kullanabildiklerini, hava savunma füze sistemlerinin ise düşman tarafından gelen seyir füzelerini devirebileceğini gösterdi diye ekledi. Askeri gözlemcilere göre Tibet askeri bölgesinin Hindistan'a uyarı amacıyla düzenlediği yüksek irtifa tatbikatı sırasında Çin savaş uçakları füzeler attı. Askerler, insansız hava araçları ve kara kuvvetleri obüsleri hassas saldırılar gerçekleştirdi. Video, tatbikatın piyade, topçu, ordu havacılığı, özel harekat kuvvetleri, elektronik harp, mühendisler ve kimyasal savunma birimlerini içerdiğini gösterdi. Ancak bu tatbikatların ne zaman yapıldığı belirtilmedi. Pekin'deki Yuan Wang Askeri Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nde araştırmacı olan Zhou Cheming, Hint ordusunun Çin toprakları üzerine keşif yapmak için casus insansız hava araçları kullandığından, bu tür saldırı simülasyonlarının Çin ordusunun eğitim tatbikatlarına dahil edildiğini söyledi. Halk Kurtuluş Ordusu H K O, Hintli mevkidaşlarının zorluklarıyla karşılaştığında askeri bir avantaja sahip ancak H K O Hindistan'la savaşmak istemiyor. Hindistan, Çin'in büyük bir ticaret ortağıdır ve Çin'in Hindistan pazarına ihtiyacı var. Yani tatbikat sadece Hindistan tarafına bir uyarıdır dedi. Tatbikatın görüntüleri Type P H L sıfır üç çoklu fırlatma roketi ve P C L yüz seksen bir araca monteli obüsler gibi çeşitli yeni saldırıları gösterdi. P L A hava indirme birliklerinin de topçu, istihbarat, hava kuvvetleri ve diğer muharebe birimlerinin koruması ve desteği altında düşman komuta merkezini işgal ettiği görüldü. Tibet Askeri Bölgesi Tugay Komutanı Zhao Qingfu videoda şunları söyledi. Yeni ekipmanlarımızı ve hızlı tepki, hareketlilik ve farklı savaş birimleri arasında ortak işbirliğiyle entegrasyonu gerçek savaşta test etmek istiyoruz. Bir sonraki adımımız askeri bölgenin dönüşümünü ve gelişimini daha da hızlandırmak için yüksek irtifa bölgelerinde aşırı koşullar altında savaşmak için yeni yaklaşımlar keşfetmektedir.
Taraflar arasında Haziran iki bin yirmide sınırda başlayan ve on beş Haziran'da yirmi Hint askerinin ölümüyle daha da yükselen tansiyon, sınırdaki iki ülke ordu birliklerinin teyakkuz haline geçmesiyle devam ediyor. Çinli yetkililer Hint ordusuna sınır gerisine çekilin çağrısı yaparken Yeni Delhi yönetimi de geri adım atmamaktaki kararlı tutumuna devam ediyor. Taraflar arasındaki ilişkilerde kırılmalara yol açan tansiyon, üç bin beş yüz kilometrelik sınır hattına sahip dünyanın en büyük ordularına sahip ülkelerin kamuoylarında savaş söylemleriyle yükseliyor. Pekin yönetimi Güney Tibet olarak adlandırdığı Hindistan'ın Arunachal Pradesh eyaletindeki doksan bin kilometre karelik toprakta hak iddia ederken, Yeni Delhi yönetimi ise Aksai Çin platolarını kapsayan otuz sekiz bin kilometre karelik alanın Çin tarafından işgal edildiğini savunuyor. Çin'le yaşanan tartışmalı dağlık sınır bölgelerinde aylardır süren gerginlik nedeniyle taraflar arasındaki tansiyon düşmezken Hindistan Cumhurbaşkanı Ramnath Kovind dün yaptığı açıklamada ülkenin egemenliğini korumak amacıyla fiili kontrol hattı sınır bölgesine daha fazla asker konuşlandırdığını bildirdi. Kovind, parlamentoda yaptığı konuşmada Hindistan'ın fiili kontrol hattı üstündeki egemenliğini korumak konusundaki kararlılığını yineledi. Hindistan Dışişleri Bakanı Subrahmanyam Jaishankar ise Çin'in sınıra asker yığdığı ve altyapı inşa ettiğini iddia ederek Pekin yönetimiyle ilişkilerin geçen yıl yirmi Hint askerinin ölümüyle derinden etkilendiğini kaydetti. Hint kamuoyunda Hintli yetkililere sınır ihlali yapan ve Hintli askerlerini öldüren Çin'e karşı Yeni Delhi yönetiminin neden somut adım atmadığına ilişkin eleştiriler yöneltiliyor. Yeni Delhi yönetimi gerekli karşılığın verildiği iddialarında bulunurken Hindistan'ın A N I Ajansı yaklaşık kırk üç Çin askerinin öldüğü ya da yaralandığını öne sürmüştü. Çin ise hayatını kaybeden askerler olup olmadığına ilişkin henüz bir açıklama yapmadı. Bölgede yaşanan gerilimin ardından başlatılan askeri görüşmelere ilişkin Çin Savunma Bakanlığı yirmi beş Ocak'ta tartışmalı bölgede mevcut durumun çözümüne ve tansiyonu yatıştırmaya yönelik askeri düzeyde gerçekleşen dokuzuncu tur görüşmelerde her iki tarafın da olumlu, pratik ve yapıcı olduğu ve toplantının karşılıklı güven ve anlayışı daha da arttırdığı konusunda anlaştığını duyurdu. Bu kapsamda taraflar cephe birliklerinin pozisyonlarından daha erken bir tarihte çekilmesi ve sınır ihtilafını istikrara kavuşturmaya devam etme konusunda anlaştı. İki ülke arasında yaklaşık yetmiş yıldır süren sınır ihlali ihtilafı şöyle gelişti.
Çin, Tibet'in batısı ve Sincan Uygur Özerk bölgesini birbirine bağlayan bin iki yüz kilometre uzunluğunda yol inşa etti. Yolun Johnson hattının güneyindeki yüz yetmiş dokuz kilometresi Hindistan tarafından hak iddia edilen Aksai Çin bölgesinden geçiyor. bin dokuz yüz altmışta Hindistan Başbakanı Jawaharlal Nehru ile Çinli mevkidaşı Zhou Enlai arasındaki anlaşmaya dayanarak her iki ülkeden de yetkililer sınır anlaşmazlığını çözmek için görüşmelerde bulundu. Sınır konusunda anlaşamayan iki ülkenin bin dokuz yüz altmış ikide savaşa girmesi sonucu üç bin Hint, yedi yüz Çin askeri yaşamını yitirdi. Hindistan'ın Arunachal Pradesh eyaletinin Tawang bölgesinde yer alan Tulungla'da iki ülke askerleri arasında yaşanan olaylarda dört Hint askeri yaşamını yitirdi. Olay daha sonra iki devriye aracının siste yollarını kaybetmesi sonucu oluşan bir kaza olarak tanımlandı. Hindistan, Çin birliklerinin iki ülke arasındaki fiili kontrol hattından on kilometre içeri girerek Daulat Beg Oldi'de kamp kurduğunu açıkladı. Daha sonra Hindistan, Çin birliklerinin on dokuz kilometre ilerlediğini öne sürdü. Her iki ülkenin askerleri karşı karşıya gelecek şekilde kamplar kurarken yaşanan gerilim askerlerin Mayıs başında geri çekilmesiyle sona erdi. Hindistan, Ladakh'taki sınır köyü Demchok'ta bir kanal inşa etmeye başladı ve bu durum Çin tarafından protesto edildi. Olayın ardından Çin bölgeye birliklerini gönderdi ve üç hafta sonra her iki tarafın askerlerinin söz konusu alandan çekilmesiyle gerilim sona erdi. Hint askerlerinin Çinli askerlerce inşa edilen nöbet kulübesini sökmesiyle iki ülke birlikleri Ladakh'ın kuzeyindeki Burtse bölgesinde karşı karşıya geldi. Hindistan'ın Sikkim eyaleti ve Bhutan sınırı boyunca uzanan Doka La geçidi yakınındaki tartışmalı Doklam bölgesinde askeri bir anlaşmazlık meydana geldi. Çin bölgeye getirdiği ağır yol yapım araçlarıyla bir yol inşa etmeye başladı. Hindistan, Çin'in yol inşasına başlamasından iki gün sonra on sekiz Haziran'da buraya birlikleriyle müdahale etti. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.